Dikkat dikkat selamlar.
Geniş alalım, tamam mı? Biraz beş on adım ileri gidelim.
Hayırlı işler efendim.
Çeksene ayı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir dakika şunu bir çektirelim.
Cumhurbaşkanı geldi. Geç geç.
Allah sağlık versin. Merhaba dostum.
Kendiniz Kayseri vatandaşlarına ne mesaj vermek istersiniz burada?
Hepsine sevgilerimi iletiyorum.
Nasılsın baba?
İyi misiniz?
Vallahi sabahtır sizi konuşuyoruz. Yemin ediyorum.
Kral, Saygılar yapıyorum bir tane.
Kralsın babacığım. Baba zirveyi oynasana ya. Vallahi biz gençler bütün...
Kısa dönemde büyük başarılar imza attın. Öncelikle bugün de sizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Dürüstlüğün, insanlığın, merhametin Ankara'yı şahlandırdı.
Güzel bakan güzel görür.
Gerçekten bak inşallah ama bizim Cumhurbaşkanı adayı